Bismillah diyelim. Bu zamanın çok tehlikeli zamanlar. Yani hastalıklı inançların çok geniş olduğu zaman. İslam alemi de öyle. İslam değişmez. İslam aynıdır. İman değişmez. İmanın şubeleri aynıdır. Değişen insanların zihnidir. Bu zamanın insanı öyle bir kafadadır ki, yani şey gibi bu, bir zan yapıyor ama arkası yok. Yani ben Müslümanım diyor. Kelime-i şehadeti bilen getirebiliyor. Ama şuur olmadığı zaman sarhoşun e, muamelesi. İşte eskiden öyle değildi. Eskiden kelime-i şehadeti getiren bir insan şuurlu şuurlu getiriyordu. Bu zaman ise şuur kesinlikle yok. Sanıyor. Zannı böyle ve o zan üstünde gidiyor. Halbuki seni İslam kabul ediyor mu? Yani Allah seni kabul ediyor mu? Bu yan çok kıymetli. Bu hastalık öyle bir hastalık ki sohbet olduğu zaman da insan aynı hastalığı yaşıyor. Mürşidin gönlüne girdiğini iddia ediyor. Mürşide çok yakın olduğunu iddia ediyor. Bak iddiası bu. İddiası bu. Ama hakikat bak nasıl kadar farklı değil mi? İşte günümüzdeki durum bu. Daha içmem ben, kalkarım bundan sonra.
Sen de ben ısmarlarım da içerim.
E, yarın ısmarlarsın. Olmaz mı? Yarın içeriz.
Ramazan'a giriyoruz ya şimdi.
Yarın Ramazan değil ya, buradayım ya.
Tamam olur belli olmaz.
Tamam o zaman sen ısmarla getir ben koy.
Helalleşelim en azından.
Tamam o zaman.
Hakkımız geçmiş.
Sen o zaman gönder bir tane içeyim. Tamam öyle kalkarım. He, nerede kaldık? İşte bu çok önemli. Bu zamanda bu hastalık var. Bu zamanın hastalığı bu. Pis bir hastalık. Sanıyorsun, zan yapıyorsun ya, içine giriyorsun. Zannın o, sanmın, sanman o. Halbuki İslam sana içine nasıl gireceğini anlatıyor. Nasıl tutulacağını anlatıyor. İnsan şimdi bunları farz-ı ayın da girmediği zaman bu işlere ne oluyor? Sana, sana, sana kalıyor. E adam ne yapıyor? Bak örneğin şimdi adam şimdi Cuma'ya geliyor. Teravih gelecek değil mi? Teravihle kendini tatmin edecek. Beş vakit namaz yok adamda. Bak adam dıkın inancına bak. Nereden doğuyor bu? Adamın inancında. Sanmasından kaynaklanıyor. Halbuki İslam'a gitse sorsa, ehline öğrense maskara olduğunu anlar. Bu maskaralıktır. Hristiyanlardan geçen bir adet olmuştur sık Cuma'ya gitmek. Şimdi bunu hangi Müslüman düzgün kabul eder etmez ki? Ama hakikate bak, İslamcasını söylüyoruz biz burada. Biz ne anlatıyorsak Kur'an sünnete göre anlatıyoruz. Elenmiş, süzgeç edilmiş Rabbani alimleri kalbinden buraya geliyor, açığa çıkıyor, ben de dahil seyrediyorum. E bunu öteki türlü insan göremez, göremiyor. Ne? Sanıyor. Ne delil? Zannım var sanıyorum. Bitti. Halbuki İslam'ın şartları var. Yani şartlarını doldurman lazım. İçine gireceksen. Yani dünya melanetinden muhakkak çıkman lazım. Artı tasavvufa mı gireceksin kardeşim? Muhakkak nefsinin düşman olduğunu yakinen, ilmi yakinine, en kötü ihtimal şuurlu taklidin sahibi olmadıkça olmaz. Çünkü niye? Zaten sanan ve zan yapan nasıl İslam'ın içinde olduğunu iddia ediyorsa, tarikata geldiği zaman da diyor ki ben mürşide çok bağlıyım.
Mürşidin gönlünden nazarımı alıyorum. Himmetiyle diyor. Bak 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 bak. Bunları bilmiyor ki. Hiç işitmemiş ki. Ama bunlar varmış bak. Bugün nasip oldu, dinliyorsun. İzliyorsun. Bugün peki bundan önce niye yok? Yoktu. Halbuki olması lazım. Çünkü niye? Allah seni kabul ettiği zaman bunları verir sana. E peki bunlar şimdi senin mi? Dinlemekten senin oluyorsa Kur'an'ı okuyorsun. Müthiş bir insansın. Oluyor mu öyle, olmuyor. İki tane hadis okuyorsun, müthiş bir insansın. Oldu mu? Olmadı. Olmuyor. Olmadığını kör müsün, görmüyor musun? Tasavvufiyetiniz de yerinde makbul değil. Sebebi bu. Neden sizin kalbe gelmiyor bu bilgiler? Bir düşünün bakalım neden gelmiyor? Bu adama geliyor, bana niye gelmiyor? Soruyor musunuz? Yok. Bir alime sordunuz mu? Yok. Şeyhe sordunuz mu? Yok. Neden? İşte bundan. Çünkü siz iddia ediyorsunuz zannınızca. Ama ne Allah, ne peygamber, ne Sadat-ı Kiramlar kabul etmiyor. Gördün mü şimdi? Bir yandan birisi sanıyor, bir yandan da patronlar diyor ki olmaz, kabul etmiyorum. Anladınız mı? Kemalat babında. Allah Celle Celaluhu beş vakit namazını kılmayıp da sırf cumaya kılanı namaz kıldı diye mi kabul edecek? Öyle bir dünya yok kardeşler. Ama o adama bunu anlatamam. İşte Sofya'da bunu anlatamıyoruz. Sofya'da gerçekten sultanın gönlünün ehli değilseniz de anlatamıyoruz. Neden? İnanmaz ki. Çünkü o inanır ki öteki adam nasıl ben namaz kılıyorum, cumaya gidiyor. Namaz kılıyorum diyor. Adama diyorsun ki beş vakit, beş vakit kardeş. Hiç önemi yok, ben namaz kılıyorum diyor ya. Sonra birisiyle konuşurken bir Müslüman bir şey anlatırken ben namaz ehliyim diyor. Bak bak terbiyesine bak. Cuma'ya gidiyorsun falan. Bu böyle. Sofi'nin de maskarası aynı. E ona da şimdi hakikati böyle anlattığımız zaman o da muhakkak ne yapıyor? E sen ne anlatıyorsun dayı diyor. Benim zannım Allah Celle Celaluhu buyurmuş ki kulumun zannı üzerineyim. Bak al. Yapıştır gitsin. Kulumun diyor orasını almıyor. Kul oldun mu? Yok. Levvamede başlar kulluk. Ondan haberi de yok. Ulan öteki türlü sığır oğlu sığırlar. Budist'in de o zaman Allah Celle Celaluhu kabul eder. Ee, nedir o gök tenri midir nedir? Saman pezevenkleri. Bunları da kabul ediyor. Onlar da bizden yapıyor bir şekilde. Ulan ortak koşan koşana. Yahudi de o bizanda ortak koşuyor. Hristiyan ortak koşuyor bizanda. Ve Müslüman kimliğin var diye sen ne zaman böyle şey oldun? Ferasetli, basiretli, ilmi var. Ne zaman oldun? Senin onlardan farkın İslam dini dilinde var. Kalbine bakalım. Kalbi sohbetlerine ediyoruz, bakıyoruz da ne rezillikler var ya. Hangisi sensin gülüm? O zaman da evet ben oyum diyorsun ama başka zamanda değilim. Yani kişinin hakikati Kur'an ve sünnete göre.
Olması lazım. Cahil hesap yaparsa, cahil ya adı üstte cahil. Aldanan, aldatan kim? Allah. Aldanan nefsin var mı kardeşim? Sen hesaplarsan yanarsın. Kendini cennete sokarsın. Bu kadar basit. Bu şey gibidir. Muhasebe uzmanı vardır. Ben de şimdi matematiği biliyorum. İyi kötü. Bir de çay, şey var. Telefonlarda hesap makinesi var. E şimdi kalkıp da ben de hesap yapabilirim. Bir de buna inanırsan muhasebecilerle atışırım. Ben de hesap yaparım, ben de yaparım. Ne yapıyorsun işte? Hesap kitap yapıyorsun. Bunu ben de yaparım. Olur mu? Olmaz kardeşim. Senin hesabın bozuk çıkar. Ama makinede çarpıyorum. Ya fark etmez gülüm benim. Bozuk çıkar. Bitti. Maneviyat da öyledir. E rastladın mı bizi, dinliyor musun? E hakikatin bu işte. Var mı sende bunlar? Yok mu? O zaman bir gariplik var. İşte bu gariplikleri de anlatıyoruz. Bizim işimiz de bu işte, anlatıyoruz. Sanansın ondan. E çünkü niye? Melanetli lanetli dünyada mısın? Evet. Değilsin. Kendi dünyanda değilsin. Sen çünkü kendini zaten soyutlamışsın. Herkesi inceliyorsun. Herkesi biçtin. Cennetliksin. Bu hakikatin örtsen de kaçıramazsın ki, hakikat işte bak çıkıyor. Çıktı. E bu kafada nasıl alacaksın kardeş? Olmaz. Kalbine bunlar akmaz ki. Rastlarsan bir dervişe dinlersin böyle. En fazla bu. Ya onu da anladığını zannedeceksin ya da çalacaksın. Başka alternatifin yok ki. Alan değilsen başka alternatifin yok ki. Bu öyledir. Haleli halelidir. Kalbine geliyorsa birisinin muhabbetidir. Onundur o ya. Dinlemekle benim olmaz. Yani İmam-ı Rabbani Hazretleri ben okusam benim olmaz ki. Ne anlayacağım ben mübarekten ya? Ne anlayacağım? Kim okuyacak anlayacak onu biliyor musun? Bak molla bilen anlayamaz. Molla olacak, seyda olacak. En az altmış yetmiş sene ilimle meşgul olacak, o bir ihtimal. O bir ihtimal diyorum. Onu sultanım gibi zatlar anlar. Rabbani alimler anlar. Onlar okur. Onlar anlar çünkü. Onlar da Allah Celle Celaluhu fenafillah oldukları için, aynı kanaldan aldıkları için okumazlar. Çünkü aynılarını yaşıyorlar ya. E bu kadar basit. E bizim hayır gözümüzde şer vardır. Ah budur işte. E insanlar şimdi biz bunu söylediğimiz zaman kızıyorlar. Nasıl olur İmam-ı Rabbani Hazretleri Kaddesallahu okunmaz mı kardeşim? İmam-ı Gaza okunmaz. Okunmaz kardeşim. Okunmaz kardeşim. Sen okuma kardeşim. Senin hayır gözünde şer çıkacak. Neden? Sen okunca zehirleneceksin. Yüzde yüz zehirleneceksin. Neden? E çünkü sen İslam'a uymuyorsun. Kur'an ve sünnete uysan ilkokul talebesi gibi olman lazım. Dinini öğren ilk önce ya. Dininin şeriatını öğren. Yolda bir de anlatıyorum. Nefis-i emmare esvelin helal haramı kendi kendi tespit ediyor ya. Kalbime geldi o zaman diyor Rahmanidir diyor. Fe, fe, fetva veriyor, kendine fetva veriyor. Yanındaki bir garip buluyor, garibe fetva veriyor ya. Nefis bu halde ya. O yüzden işte Mehmet'im bu işler böyledir. Çok uyanık olacağız, tamam.